Şimdi de sıra ses egzersizine geldi. Sesinizi herkes duymalı. En arkadaki koltuğa kadar sesinizi ulaştırabilmelisiniz çocuklar. Şimdi bana dikkat edin. Pi, pa, pe, pu.
Ne var ki canım? Ben de yaparım. Pi, pa, pe, pu. Ah, ta, ta.
Şimdi sırada vücut dili var. Vücut dilini herkes anlamalı. Şimdi bakın, benim yaptıklarımı aynen yapmanızı istiyorum. Hop, hop, hop. Ah, olmuyor. Oh, yok. En önemli kısma geldik. Duygu. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ne var ki canım? Ben de yaparım. Olmak ya da olmamak.
Of.